Selam dostlar, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat on birde ilk rehber videomuzu çekiyorum. Bu videoda sizlere Mortal Kombat'ın temel mekaniklerinden bahsedeceğim Mortal Kombat on birin. Bu yeni başlayan bir oyuncuysanız da, ortalama bir oyuncuysanız da işinize yarayacak bilgiler içerdiğini düşündüğüm bir video olacak. Temel mekanikler. Öncelikle Mortal Kombat on biri diğer Mortal Kombat oyunlarından ayıran bir özellik. Mortal Kombat on birde artık yüzdelik can değil, damage puanı olarak hesaplama yapıyoruz. Nasıl diyecekseniz şöyle ki, örneğin uppercut vurduğumda yüz kırk damage vurdum rakibime şu anda. Aslında bu teknik olarak yüzde on dört hasara tekabül ediyor. Hani bin canda yüz kırk vurdum olarak düşünürseniz. Lakin, e, bu şekilde bir tercih yapmışlar ki bazı karakterlerin canları, mesela Shao Kahn bin yüz canla başlar oyuna. Böyle bir dengeleme getirmişler. E, bazı karakterlerinki bir tık az, bazılarınınki bir tık fazla ama aralarında çok yüksek farklar yok. İkinci olarak bu oyunda üç tane barınız yok. Bu oyunda iki savunma ve iki saldırı olmak üzere toplam dört barınız mevcut. Bu barlar ne işe yarıyor? İlk saldırı barından başlamak istiyorum. Saldırı barınız hasarınızı arttıracak ya da size kombolar açacak Amplify özelliğini sağlıyor. Örnek göstermek gerekirse gördüğünüz gibi. Şimdi savunma barına geçelim. Savunma barı aslında tek kullanılan bir bar değil. Savunma barında iki barınızı kullanarak breakaway yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki barımı kullanarak güvenli bir şekilde aşağı düşebilirim. Eğer yere düştüyseniz ve dezavantajlı durumdaysanız hem saldırıdan hem de savunma barından birer tane kullanarak ayağa kalkarken yapacağınız bir saldırı hareketi mevcut. Buna Getup Attack denilebiliyor. Eğer bu hareketi yukarı low kick ile yaparsanız rakibinize ileri vuran bir hareket yapacaktır. Eğer bu hareketi yukarı high punch ile yaparsanız rakibinizi havaya savuran bir saldırı gerçekleştireceksiniz.
Görüldüğü gibi. Eğer iki savunma barınız mevcutsa rakibinizin arkasına ileri L T yaparak yuvarlanabilirsiniz. Yine iki savunma barınız mevcutsa geriye doğru yuvarlanarak rakibinizden uzaklaşabilirsiniz. Eğer yerdeyken kısa süreliğine bir avantaj yakalamak düşüncesindeyseniz aşağı L T yaparak karakterinizi yerde tutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Mortal Kombat on birde rakibiniz size saldırı yaptığı esnada bloğa hızlıca basıp çekerseniz parry mekaniğini kullanıp Flawless Block yapabilirsiniz. Eğer rakibinize Flawless Block yaptıysanız yukarı high attack ya da yukarı low kick yaparak rakibinize Wake Up Attack'ta da bulunabilirsiniz. Mortal Kombat on birde rakibiniz size throw attığında ileri throw ya da geri throw olarak farklı tuşlara basmanız gerekmekte. Eğer rakibiniz sizi ileriye doğru atmak istiyorsa high yumruk tuşuna basmanız gerekmekte. Eğer rakibiniz sizi gerisine atmak istiyorsa o zaman low kick'e basmak zorundasınız. Mortal Kombat on birin combo sisteminde Dash Cancel diye bir mekanik bulunmakta. Bu attığınız dash'in hareketleriniz tarafından kesilerek komboya devam etmenizi sağlıyor. Örnek vermek gerekirse eğer aynı cancel'ı blok yaparken de kullanabilirsiniz. Böylece rakibinize daha rahat hem blok yaparak ulaşabilirsiniz. Mortal Kombat on birde bazı hareketlerde bulunan kontra ataklar rakibinizde Crushing Blow etkisi yaratıyor. Bu Crushing Blow etkisi oyunda her Crushing Blow içeren hareketi bir kere kullanmanızı sağlıyor ve yüksek hasarlarla rakibinize combo açıyor. Tüm counter uppercutlar Crushing Blow yüzde yüz şekilde her karakterde vuruyor. Crushing Blow'larda belirli şartlar olabiliyor. Örneğin Bu komboda başlangıçta hiçbir şey olmamışken kombonun şartlarına geldiğimiz zaman eğer üç tane Merciless Spear fırlatırsan diyor, bu combo Crushing Blow vuracak diyor. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. Bazı karakterlerde işte Crushing Blow'lar rakibin breakaway yapmasını bekliyor. Siz de Crushing Blow içeren hareketlerinizi Move List'te hareketlerin üstüne gelerek sağda bulunan Crushing Blow yazısına bakarak öğrenebilirsiniz. Mortal Kombat on birde canınız yüzde otuzun altına düştüğünde Fatal Blow kullanabilirsiniz. Bu Fatal Blow önceki oyunlardaki X-Ray mekaniğine oldukça benzemekle beraber başka oyunlarda Rage Art olarak da geçer. Fatal Blow'unuzu kombolara bağlayabilir ya da bir hitlik zırh avantajını kullanarak, yani Super Armor avantajını kullanarak rakibinizi şaşırtabilirsiniz. Mortal Kombat on birde birçok başlangıç oyuncusunun bilmediği şöyle bir nokta var. Fatal Blow attığınızda rakibe eğer low kick tuşuna basarsanız her vurduğunuz hitte daha fazla hasar çıkartırsınız. Ancak bunu animasyonlarla uyumlu şekilde yapmanız gerekmekte. Keza rakibiniz de size atarsa siz de low kick tuşuna basarak size gelen hasarı azaltabilirsiniz. Benim size yegane tavsiyem, ister Fatal Blow atın, ister Fatal Blow yiyin. Her zaman için low kick tuşunu mashleyin. Yani sürekli basın. Ne kaybedersiniz ki? Evet arkadaşlar, Mortal Kombat on birin temelleri videosundan bu kadardı. Sesimden fark edeceğiniz üzere ben bayağı bir hastayım. Bu akşam otuz dokuz dereceye düşmüş vaziyetteydim. Ancak yine de kanala video yetiştirmeye çalıştım. iki yüz elli aboneye ulaştığınız için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.